Zammı son dakika haberleri ile milyonların gündeminde yer almaya devam ediyor. Yılda iki kez zamlanan emekli ve memur maaşı iki bin yirmi dört Ocak zammı ile tekrar hesaplanacak. Yılın ikinci yarısına ait enflasyon rakamları ile belirlenecek emekli maaşı zammı için ilk enflasyon verisi geldi. Temmuz ayı enflasyon oranı sonrası emekliye zam tahminleri de netleşti. Geri sayım sürerken S S K ve Bağkur emekli maaşı hesaplama işlemleri hız kazandı. Öte yandan emekliye ek zam yapılacak mı, var mı, ne kadar soruları da yanıt arıyor. Ekonomistlerin ve yıl sonu tahminleri ile maaş zammı hesaplama tablosu milyonlarca vatandaşın gündeminde. Peki, S S K Bağkur en düşük emekli maaşı ne kadar, en düşük emekli maaşı ne kadar olacak sorusu iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı için yanıt arıyor.